O dance pop ekfen, keşbek like benzinin. Burada get telegram kontak hard kıkla. Bir tek aydım taypar gibi vın vın Sokaktan topladım en büyük hakkım Hazırdır ekibim en yandan Kıvrandı sürtük zinciri taktım Maske tam yüz bilirsin ortak Sustalı keskin dosyalar artar Bagajda taba renk Louis V çanta Hedef içine bir milyonu koymak Rasya sart bas minigun no face Sanki talivan Bu soğuk mermiler sıcak kroşe Sanki ben Van Damme Gracias, siga AC AB, kat Ayak üstü ters kat Kapattık yavrum her bir yanını Sanki son şerit otoban hani. Dobu baby tarzım seni deli etti et, et. O bu baby Sentetik kolektif Yüzümüz gülmedi bir kere Suçlu sen değil felekti Sıkladık derdi kasayı her gün Amacım hava değil hedef ki Çek çek çekeceğim 18'de Mercedes işler değişti sen de anlarsın Eskiden mesajıma bakmazdın sen Bir tur verin belki yanmazsın En gerek ki bir dil vur şu tendirek Rakip tanımam değil biriden Kölümden korkma azra ile pas Zamanı gelince öldürmen gerek Daha keskin